Kıymetli takipçilerim, şimdi Issız Cuma'ya doğru yola çıktık gidiyoruz. Issız Cuma nedir diye soracaksınızdır. Bilenler bilir. Sosyal medyada bayağı bir YouTuber'lar orayı ciddi manada bir yol etmişlerdi. Bir anne kızın başından geçen bir kaza, kaza hikayesi. Aynı yere gömülmüşler. Ayrı ayrı gömülmüşler ama aynı mezarlıkta yan yana. Yalnız araları ayrık bir şekildeyken bu mezarların ikisi de birleşiyorlar. Bunu ayırıyorlar, tekrar birleşiyorlar. Yani yaklaşık üç veya dört defa ayırdıktan sonra tekrar birleştikten sonra anlıyorlar ki bu işin içerisinde ciddi manada bir hikmet ilahi var. Bundan dolayı da hani bir dram içerdiği için buraya bir gidelim dedik. Gerçekten YouTuber'ların söylediği şekliyle beşinci boyutun sakinleri de burada halihazırda varlar mı? Bir bakacağız. Bakalım önümüze ne çıkacak. Gerçekten beşinci boyutun sakinleri var mı yok mu? Oraya gidince görmüş olacağız kıymetli takipçilerim. Her şey spontane gelişiyor bizde. Salı gecesi, ya pardon çarşamba gecesi olarak burayı adlandırıyoruz. Çıktık gidiyoruz bakalım. Allah sonumuzu hayır etsin. Ee, inşallah hayırla karşılaşır ve hayırla döneriz. Rabbime emanetsiniz.
Hedefiniz sağda kalacak.
Haydi. Cümbüş başladı. Mezar burası. Burada bir yerde olabilir. Burası mı?
Yok abi, böyle bir yer değildi. Daha genişçene.
Bu mu?
Yok.
Ulan.
Hedefiniz sağdadır.
Ee, efsane bir yer. Haberiniz olsun arkadaşlar. Burası silme dolu. Mezarlığa bin katar.
Allah Allah.
Şu bir arkadaki ışığı şimdi kapatın bakalım, görebilecek miyiz? Dur bakalım.
Sağlam uzun burun neresi ki? Harita bilemiyorum. Tam bir derece burası. Sağlı sollu mu mezarlık? Hı? Ha?
Abi.
Şurası olabilir mi? Ha? Kime soracağız burada ki? Oradan soldan içeriye giriyoruz değil mi? Nereden? Tamam. Tamam.
Hmm. Geldiğimiz yer.
Bu anne kızınkini de sorar mısın abi? Tamam.
O anne anne kız orada mı yatıyor? He. Nasıl tam orada? Çünkü kapının girişi yok. Nerede kapının girişi orada? Orada kapının girişi yok. Biz o mezarlığa gittik ama bulamadık yani.
Ne, ne taraftan baktınız kapıya?
Oradan şimdi yol üstünde baktık, giriş yok.
Bir köprü geçiyorsun abi derenin orada.
Bir köprüyü geçiyoruz.
Tamam.
Köprüyü geçtikten sonra baktık, bulamadık.
Üst taraftadır onun girişi.
En üstte mi?
Siz şimdi
Biz daha bayağı gittik yani çünkü.
tamam, orada yol var ya.
He.
Yolun kenarında bir tarafta küçük kapı vardır zaten.
Tamam.
Yani büyük kapı değil.
He.
Ha.
Küçük kapılar var, evet.
Küçük kapı var.
Yani sizin yani sizin bildiğiniz gibi büyük kapı değil, sürgülü kapı değil.
Hmm.
Sadece bu şekil bahçe kapısı gibi kapılar vardır.
Evet.
Çok içeride mi?
Çok içeride mi kalıyor?
Ne?
Anne kız.
Vallahi onu bilemeyeceğim. Şimdi kimisi içeride kalıyor diyor, kimisi biraz beride kalıyor diyor. Caminin berisinde kalıyor diyor.
Cami mi var orada?
Burası ıssız cuma.
Ha.
Orada cami var.
Cami yok. Demek ki o ufacık yer camiymiş abiciğim.
Camiymiş abi.
Yani ufak bir mescit vardır, kulübe gibi bir şey vardır.
Hmm.
Evet vardı.
Hı. Yani oraya Bodur Zeynep Hanım falan hayır yapar orada. Issız Cuma hayır yapar.
Hmm.
Ve hani gündüzleri gelinir ekseri oraya. Bekçi de yok ya.
Hmm.
Şimdi gündüz, gece gidersiniz işte dediğim gibi ufak bir şeyden giriş yaparsınız. Orada camiye var. Camide durursunuz azıcık.
Anladım. Neyse nasip artık gidip bakacağız.
Eyvallah.
Hı hı. Yani içeride de olabilir.
Teşekkür ederim.
Çünkü herkesin başka farklı farklı şeyler söylüyorlar.
Giden herkes değişik söylüyor.
Ya bunu gidenler değil. Eskilerden beri gelenleri kimisi içeride diyor, kimisi caminin kenarında diyor. Tam bir şey yok ama hani anne kız olayı doğru orada.
Hmm. Kaç senedir orada?
Ben bildim bileli var.
Kaç senedir mesela?
Aşağı yukarı seksen seneden beri falan.
seksen. Oo.
Belki daha fazla yani.
Vay be.
Benim kendimi bildim bileli orası öyle.
Eyvallah üstad, teşekkür ederiz.
Ben elli, elli yaşındayım. elli yaşından beri öyle söyleniyor.
Hmm. Anladım.
Ha ne kadar şeyi vardır, ne kadar yanlış vardır onu bilemem.
Teşekkür ederim üstad. Var olasın. Hadi Allah'a emanet. Hadi görüşürüz.
Ama hani şimdi orada kimse yoktur. Birazdan çakallar var. Onlar ses yapar, ürkmeyin yani.
Eyvallah, teşekkür ederim. Sağ olasın. Duydunuz çocuklar.
Abi şöyle Cuma şimdi şey uygulaması var. Namaz uygulamasında camileri gösteriyor.
Hı.
Cuma mezarlığı burada. Burada da Issız Cuma Seyvan Cami diye bir şey var. O yolun üzerinde.
Hmm.
Oraya bir bakalım mı?
Bakalım. Gidelim abi. Ulan şey.
Gündüz bayağı ziyaret edilen bir yer ya. Türbe gibi.
Hmm. Ahiret yolu gibi mübarek.
Biz önce bu yola girdik mi?
Girdik, şuradan döndük. Şuradan az önce oradan döndük. Aha bu ne?
Olabilir mi?
Bu ne?
Solda. Şu anda otuz metre diyor.
Telefon nerede?
Bu olabilir mi? Böyle bir cami olabilir mi?
Bir dakika. Bir dakika dur.
Ya.
Burası değil abi. Devam edelim.
seksen metre gösteriyor cami.
Allah'ım tövbe estağfurullah tövbe ya.
Burası sıkıntılı bir yer mi ki hocam?
Çok sıkıntılı bir yer. Sen ne diyorsun ya? Dur.
Mezarlığa geldik.
İç tarafta bir şey var. Bir yapı var.
Kulübe gibi değil mi?
Evet şurada ama emin.
Evet orada.
Evet.
İçinde demedim zaten adam. İçinde mi dedi, yanında mı dedi?
İçinde dedim. Biraz e, sıkıyorsa gidin gibi bir şey söyledi herif de zaten. Bak orada bak, görüyor musun? Bence cami o.
Evet evet cami içinde bak hocam, ben gördüm şu an.
Biz buraya girmeyelim.
Emin misin?
Tamam abi.
Evet abi. Yok, çok eminim.
O zaman kapısında yapalım. Olur mu?
Tamam.
Kapısında da yapmayabiliriz abi. Daha böyle köşede bir yerde yapabiliriz.
İstersen çıkışları yapabiliriz.
Tamam abi. Köşe çıkışı yok.
Başımız çok ağrıyacak. Biz çıkalım abi. Gel.
Gel. Ne yapayım?
Kıymetli kardeşlerim, bugün Issız Cuma mezarlığına geldik. Hani bu anne ve kızın beraber yattı. Yaklaşık seksen beş sene önce takriben bu senelere anlatan işte görgü şahitlerinden aldığımız tarihlerden dolayı bunları söylüyoruz. seksen seksen beş sene önce anne ve kız bir trafik kazasına vefat ettikten sonra Bunlar yan yana gömüldükten sonra mezarları birleşiyor. Bu mezarlar yaklaşık üç veya dört defa tekrar ayrılıyor ama tekrar birleşiyor. Kıymetli takipçilerim, Issız Cuma Mezarlığı gerçekten beşinci boyutun sakinlerinin olduğu bir yer. Bu Issız Cuma Mezarlığı'nda ciddi manada farklı imtihanlarla karşılaştık. Yani şöyle, ne olursa olsun şu an kameramanımı ve yoldaşlarımı da ateşe atmamak babıyla ateşe atmadan oradan çıkmamız gerekiyordu. Biraz sıkıntılı bir yer. Tavsiye, kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ne olursa olsun, çünkü Allah korusun özellikle geceleri Issız Cuma'ya gelmek ciddi bir risk, ciddi bir sıkıntı değerli kardeşlerim. O yüzden sizlerden şöyle bir şey, hani acizane bir tavsiyede bulunuyorum. Gündüz gelin, gündüz bu anne ve kıza dua ederseniz faydasını görürsünüz. Bunların e, maneviyatla alakalı ciddi manada özellikle annenin büyük bir özelliği varmış. Ondan dolayı bu anneye dua eden kim olursa olsun Allah'ın izniyle işleri rast gider kıymetli kardeşlerim. Anne ve kızla herhangi bir büyü yok. Ama anne ve kız bir imtihandan geçmişler. Bir, yani elin bir kaza sonucu vefat ediyorlar. Annenin maneviyatı ve kalp gözü açık olduğu için öldükten sonra da manevi alemden ziyaretçileri olmuş. Yani varlık alemi beşinci boyutun sakinleri anne ve kızın mezarını sürekli ziyaret etmişler ve onlara dua etmişler kıymetli takipçilerim. Bundan dolayı beşinci boyutun sakinleri buralarda çok güçlüler. Bundan dolayı bir de hani sadece tavsiye olarak şunu da söyleyebilirim. Bu beşinci boyutun sakinlerini buralarda rahatsız ettiğiniz zaman sizin evlerinize kadar gelebilecek ve evlerinizdeki aileniz, aile fertlerini rahatsız edebilecek güçlere sahipler. Bu anne ve kızın olmuş olduğu mezardan dolayı köy sakinlerine herhangi bir tasallutluk söz konusu değil. Aksine köy sakinleri garip bir şekilde korunmaktalar. Ama yabancı birileri geldiği zaman ciddi manada bir metafizik takibe e, tutuluyorlar kıymetli takipçilerim. Bundan dolayı tekrar tekrar altını çizeyim. Gece yarısı kesinlikle buralara gelinmemesini öneriyorum kıymetli takipçilerim. Issız Cuma mezarlığına yaklaştığımızda, arabadan indiğimizde e, ekibimden bir kardeşim, hatta iki kardeşim e, arka planda e, bir siyah köpeğin görüldüğünden bahsedildi. Ve e, biz tabii dostlarımızla biz olaya müdahale ettiğimizde köpek kayboldu, Allah şahit. Ama maalesef biz ne olursa olsun Issız Cuma mezarlığına e, ekibimi ateşe atabilecek şekilde e, giremezdim. Bundan dolayı Issız Cuma'ya e, bu şekilde buradan çıkmış oluyoruz kıymetli takipçilerim. Biliyorsunuz ki biz adaletli olmaya çalışıyoruz. Var olan yerde var diyoruz, yok olan yerde yok diyoruz. Ve Issız Cuma Mezarlığı beşinci boyutun sakinleri ciddi manada çok güçlüler. Tekrar ediyorum, gündüz gelmenizi öneriyorum. Kesinlikle gece yarısı Issız Cuma Mezarlığı'na gelmeyin kıymetli takipçilerim. Çünkü bedelini ağır ödersiniz.
Bundan elli iki yıl önce Hatice isminde bir bayan bir kız çocuğu dünyaya getiriyor. Bu kız çocuğunun adı da Ayşe. Anne doğumundan yirmi gün sonra, çocuğu doğurduktan yirmi gün sonra vefat ediyor. Vefat ettikten sonra kıymetli takipçilerim, altı yüz seksen yıllık bir mezarlık dediğimiz Issız Cuma'ya defnediliyor. Aradan yirmi gün sonra Ayşe adı konulan, Ayşe ismi verilen kız çocuğu da vefat edip annesinin hemen yan tarafına gömülüyor. Ve ertesi gün e, Kur'an okumak için gittiğinde ailesi mezarların birleştiğini görüyor. Bu mezarlar ayrılıyor ve bu yaklaşık e, dört veya beş defa tekrar e, hani ayrılıp birleşiyor ve en son kendi haline bırakıyorlar. Ve kıymetli takipçilerim, işte burada Hatice Hanım'ın e, maneviyatıyla alakalı bazı kerametleri oluyor. Bu kadıncağız çünkü e, lohusalık anında vefat ettiği için, bir de e, bu kadıncağız ölmeden önce de gerçekten hayır hasenat işleriyle uğraştığı için Allah onun kabrine maneviyat yüklü bazı özellikler veriyor. Yani burada kişi öldükten sonra da hani bazı ölüler vardır ya, hani Kur'an-ı Kerim'in tabiriyle onlar diridirler, siz göremezsiniz ve bilemezsiniz der ya, hani şehitler için der Allahu Teala. Ve Allah'ın veli kulları, Allah'ın sevgili kulları da kıymetli takipçilerim, ruhları her daim insanoğluna hizmetkar bir şekilde tekrar dünyada dolanıyorlar. Bunu e, bazıları kabul ederler, bazıları etmezler. Hiç sorun değil kıymetli takipçilerim ama İslam kültüründe, İslam ahlakında, İslam şeriatında böyle şeyler vardır. Hatice Hanım da bunlardan bir tanesi. Tavsiye olunur ki Issız Cuma mezarlığına gündüz geldiğinizde ne olursa olsun kendisini ziyaret edin ve başucunda dua edin. Allah onun yüzü hürmetine inşallah e, dualarınızı kabul edecektir. Öyle düşünüyorum. Bir de kıymetli takipçilerim, Issız Cuma mezarlığına ne olursa olsun e, gece gelmeyin. Çünkü beşinci boyutun sakinleri çok güçlüler. Size tavsiyem e, burada herhangi bir çekim, herhangi bir e, vaka araştırması yapmamanızı özellikle YouTuber kardeşlerime öneriyorum. Çünkü başınız ciddi ağrıyabilir. He, büyük bir ekiple gelirseniz bir şey diyemem ama e, az bir ekiple Allah korusun başka bedeller ödeyebilirsiniz. Çünkü biz az önce e, bizim e, ekibimizden iki kardeşim e, arkamızda siyah bir köpek gördüler ve sonra siyah köpek dostlarımızın desteğiyle gitti ama e, Allah korusun farklı imtihanlarla karşılaşabiliriz diye biz oradan çıktık kıymetli takipçilerim. Görüşmek dileğiyle. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Allah'ım sıkıntılarınızı gidersin. Evet kıymetli takipçilerim, Şimdi biz Issız Cuma'dan çıktık. Eve doğru gidiyoruz. Ama Issız Cuma ile alakalı dostlarımızın bize söylediği şu, bazı kararlar da alınıyormuş orada. Yani örneğin beşinci boyutun sakinleri e, bazı insanlar hakkında veya musallatlık veya büyülenmiş insanlar hakkında karar alabiliyorlar. Yani mahkeme süreçleri burada olabiliyor kıymetli takipçilerim. Bundan dolayı bizler e, şimdi istihbaratları topladıkça e, farklı şeyler yine ortaya çıkacaktır. Burada hani özellikle ne olursa olsun e, kişilerin yaşayacağı sıkıntılar burada belirtiliyor. Yani bu bölgedeki insanların yaşayacakları. Bundan dolayı kıymetli takipçilerim, siz siz olun, ne olursa olsun Issız Cuma'ya gece yarısı gelmeyin. Çünkü gece yarısı burada emin olun ne yaşayabileceğinizi tahmin bile edemezsiniz. Allah beşinci boyutun sakinleriyle kimseyi imtihan etmesin kıymetli takipçilerim.